Değerli çarşambalılar, buradan da büyük bir kazanımla çıkıyor Türkiye, Türk milleti. Darbeciler birer birer toplanıyor, ayıklanıyor. Onların haberleri, görüntüleri geliyor. Sizin telefonlarınıza da geliyor. Bize biçilen bir külli irade var, onu yaşıyoruz. Bunu bu akşam böyle bir girişim olacağını, böyle bir darbe teşebbüsü olacağını kimse bilemiyordu. Ama bu akşam, bu geceki bu girişimden, bu darbe teşebbüsünden ne büyük hayırlı neticeler çıkacağını, Türkiye'nin yararına, Türkiye'nin menfaatine ne büyük neticeler çıkacağını da biz şu anda kestiremeyiz. Ama şuna inanıyoruz. Bu geceden itibaren yarın Türkiye daha güçlü bir ülke olarak, Türk milleti daha bir kenetlenmiş, Türkiye'ye inanan, bu milletin büyüklüğüne inanan, hiçbir siyaset farkı gözetmeksizin, hiçbir parti ayırt etmeksizin bu millete ve bu ülkeye inanan vatandaşlar olarak, Türk milleti olarak daha bir kenetlenmiş olarak yolumuza devam edeceğiz. Memleketine inanmış olarak daha büyük bir fedakarlıkla Çarşamba'nın her tarafında yol yapmaya, hizmet yapmaya, milletine hizmet sunmaya devam edecek. Yarın sabahtan itibaren, bu geceden itibaren Türkiye'nin hükümeti, Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Türkiye'nin çalışanları, bu milletin hizmetçileri, hizmetkarları, bu aziz millete, bu yüce millete daha büyük bir şevkle, daha büyük bir heyecanla, sizden aldıkları daha güçlü bir destekle hizmet etmeye devam edecekler. Bu gece kullarının farkında olmadan Cenab-ı Allah bu millete, bu büyük millete büyük bir lütufta daha bulundu. Allah'a şükürler olsun, Allah'a hamd ediyoruz. Dünyanın, dünyanın dört bir tarafından, dünyanın dört bir tarafından bu memlekete, bu millete hasretle bakanlar, yüz yıllık hesapları, birkaç asırlık hesapları bu millet üzerinde, bu ülke üzerinde sürdürme düşüncesi içerisinde olanlar, kötülüğü içerisinde olanlar, bu andan itibaren, bu geceden itibaren bu milletten ve bu ülkeden daha fazla korkacaklar. Türkiye ve Türk milleti söz konusu olduğunda hesaplarını tekrar gözden geçirecekler Allah'ın izniyle.